Sizin gündeminiz ne bugün?
Ya Sema, eyvallah.
Vatandaşın gündemini soruyorum.
İlk önce şöyle bir cümleyle girelim. İlk önce seni sahalarda gördüğüm için mutlu oldum.
Ha, teşekkür ederim.
Seni uzun süredir biliyorsun, tanıyorum. Güzel bir kanala gelmişsin. Güzel işler yapacağını da tahmin ediyorum. Seni o yüzden her zaman arkandan da olsa takdir etmişimdir bu konuda.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yaptığın işten dolayı. Ya benim gündemimde ne var? Çok güzel bir soru. Benim gündemimde geçinememezlik var. Ekonominin kötü olması var. Ülkede hiçbir şeyin iyi gitmemesi var. Bazıları bu ülkede torunlarına kadar lüks hayat yaşarken benim babamın da on bir bin beş yüz lira, yani hastane ve ilaç paralarını düştükten sonra on bir bin beş yüz T L gibi çok komik rakamla geçinmesi var. Bugün benim babama kim zarar veriyorsa benim düşmanımdır. Benim babamın bugün maaşını kim belirliyorsa ve geçim hakkı da vermiyorsa kesinlikle benim düşmanımdır. Demek ki benim düşmanım bu ülkede belli zaten. Anla, ismini vermeme de gerek yok. Aslında bizim genel sorunumuz, şöyle bir sorunumuz var. Her gelen mesela e, senin mikrofonuna da diyor ki mesela işte geçinemiyoruz, şöyle böyle vesaire gibi diyor, değil mi? Cümleler ediyor.
Evet.
Peki sen halk olarak niye dik durmuyorsun mesela? Onurlu duruş niye sergilemiyorsun?
Ne yapmak gerekir? Halka ne önerirsiniz?
Mesela Şimdi mesela Van'da biliyorsun Recep Tayyip Erdoğan kayyum adayı adadı. Van halkı o kayyuma itiraz etti. İtirazın sonucunda da istediği sonuca el varabildi mi? Vardı. Tekrardan Van DEM Partisi'ne geri dönüş yaptı. Eğer ki oradaki halk o direnişi, o duyguyu bir anda yaşamasaydı bugün Van'daki DEM Partisi değil de Büyükşehir yöneten A K P olacaktı. Bu da bir gerçekti. Demek ki birinci kural, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı dik duranlar kazanıyormuş. Ama bu ülkede de şöyle bir şey var. Selahattin Demirtaş da dik durdu ama maalesef Kürt halkı ve DEM Partisi onun arkasında durmadığı için Selahattin Demirtaş kaybetti o konuda. Bu ülkede
Demirtaş'la İmralı arasında sorunlar yaşandı diyorlar. Ondan olabilir mi?
ama İmralı, İmralı'ya da şöyle bir şey var.
İmralı demek bu arada yanlış. Abdullah Öcalan terörist.
Abdullah, tamam İmralı sonuçta İmralı'da yaşıyor. Peki İmralı'dakinin ayağına gidip de oraya avukatlarını sevk edenler kimdi? Bugün iktidarı yönetenler değil miydi? iki bin ikiden önce Abdullah Öcalan'a sayın kelimesi suçtu. iki bin ikiden sonra niye Abdullah e, Öcalan'a sayın kelimesi suç kapsamından dışarılı mesela çıkartıldı? Bu da başka bir soru. Bugün kırk bin kişi katili diyoruz, bebek katili diyoruz. O kadar şehit verdik o konuda biliyorsun. Peki ben de sana şunu sorayım. Peki bu şehit anneleri, babaları bu konuda niye tepki göstermiyor? Sen teröriste, haine, vatan haine niye sayın kelimesini suç kapsamından dışarı çıkardın diye ben de soru sorarım o zaman. O zaman da burada da iş şehit aile ve yakınlarına düşüyor. Onlar ilk başta görevini yapacak.
Halk korkutulmuş olabilir mi?
Peki halk, bak halk sindirilmemiş. Ben sana şunu söyleyeyim. Bizim halk artık korkak olmuş. Halkta bir şey yok yani. Halkı Recep Tayyip Erdoğan ben sindirdiğine inanmıyorum. Ya sindirmiş olsaydı Van'da da sindirmiş olacaktı düşündüğün zaman. Demek ki halkın içinde bir korkaklık var. Halk korkak. Sıkıntı orada zaten. Halk korkak olduğu sürece, sen de dik durmadığın sürece Recep Tayyip Erdoğan'a karşı her zaman sana şunu söyleyeyim, kaybetmeye mahkum olacaksın. Hani diyorlar ya her geçen günümüz bir iyi günümüz. Her geçen gün bir iyi günümüz diyorsun. Ya öyle bir duruma geldi ki insanlar bak şu okullar açıldı mesela. Çoluğuna çocuğuna ben de dahil olmak üzere yetişemiyorsun. Niye yetişemiyorsun? Çünkü aldığın rakam belli.
Ne kadar masraflar mesela?
Ya ben bak ben biz geçen e, geçen pazar günü İşte tabii üst baş, işte ayakkabısı, eşofmanı vesaire, işte kitabı, kitabı.
Bir çocuk okutmanın bedeli ne ilk başta, ilk etapta? O
Daha on bir yaşındaki bir çocuktan bahsediyorsun? yirmi bin T L gibi gidiyor. Peki ben de sana sorayım. Milli Eğitim Bakanı diyor ki bizim okullarda para alınmıyor. Peki kayıt parası altında niye benden beş yüz T L alındı?
Evet, bunu ben başka yerlerde de duydum.
Kayıt parası ben beş yüz T L para ödedim. Peki ben niye bu parayı ödedim o zaman alınmıyorsa? Benim çocuğuma mesela ders kitabı veriliyor değil mi? Peki bana ders kitabı veriliyorsa yani o zaman beni niye kaynak kitaplarına itiyorsunuz? Ben geçen sene kaynak kitabı almaktan ilkokula giden bir çocuktan bahsediyorum. Anam ağladı bu ülkede. Ya bir kaynak kitabı da ciddi paralar. Ya bizim ya biz zaten standart kısımlarda yaşıyoruz. Yani rakamlarda döndüğümüz için bizler için büyük para ya. Bugün beş yüz lira bin lira bizim için büyük para. Ha sarayda Amerika'da torunları yaşayanlar için para olmayabilir. Onlara bir şey demem. Ya bir de benim kafama şu Nihat Doğan takıldı. Onu da dile getirebilir miyim?
Tabii abi getir.
Ya sıkıntı yok. Yani Nihat Doğan diyor ki laiklik karşısında eziliyoruz diyor. Ya Nihat Doğan sen yıllarca Seda Sayan'ın eteğinin altında ezilmedin mi be arkadaş? Laikliği bana vuruyorsun, bu bir. Tamam mı? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi savaşarak kazanmış. Ya sen bir kadına karşı savaşı kaybetmişsin ya. Gözyaşları içinde boğulmuşsun Ak Merkez'in önünde. Çıkmışsın laikliği eleştiriyorsun. Sen laikliği bu ülkede en son eleştiren insanlardan bir tanesi, şeriat istiyorsun. E, şeriatı isteyen insan nizami yaşar. Ya sen nizami standartların dışında yaşıyorsun. Ya bir ara her balda şey her çiçekten bal alırmış ya, onun gibi yaşıyor adam. Şeriatı istiyor Nihat Doğan. Ya bugün şeriatı istiyorsan Nihat Doğan, Akbil, şey Akbil diyorum. Uçak paran yoksa vallahi namusuma şerefime onu da vereceğim sana kıyak olsun diye. Yeter ki Afganistan'a git, şeriatını doya doya yaşa, sıkıntı yok. Zaten adam gereksiz bir adamın biri. Onu da kaydı almıyorum da. Geçen e, sosyal medyaya haberi düştüğü için, laikliğe karşı geldiği için bunu da dile getirmek istedim.
Halkımız laikliğin ne olduğunu bilmiyor olabilir mi?
Ya laiklik, din ve devlet işlerinin tamam birbirinden ayrılmaz ama laikçe yaşamak diye bir şey var. Laikçe. Yani laikliği getirenler bugün inkılapları da getirmiş, devrimleri de getirmiş, yaşantıları da getirmiş. Şu an sen mesela laiklik sistemiyle yaşıyor musun? Ya şu an sen aslında monarşi sistemiyle yaşıyorsun. Monarşi sistemi, saltanat sistemiyle yaşıyorsun sen. Başka bir sistemle yaşamıyorsun ki. Yani senin yaşadığın sistem saltanat sistemi. Sen hayatın boyunca Recep Tayyip Erdoğan saltanatını, torunlarının saltanatını, çocuklarının saltanatını, dernek, cemaatlerin, tarikatların, sanatçıların, sporcuların süslü yaşantılarından başka bir şey seyretme şansı yok. Hayatın böyle geçecek senin. Ondan sonra aileler bozuluyormuş. Ya adamlar saltanatlı yaşantısını da aile içine sokmuşlar. Yani bozulması kadar normal bir şey yok mu? Parasızlığın olduğu yerde namussuzluk her zaman olur. Bu bir gerçektir değil mi? Bugün hiç Türk halkı şunu sorgulayabiliyor mu? Dilan Polat ailesi değil mi? Engin Polat ailesi. Ya Adalet Bakanı, senin yüreğin, vicdanın varsa arkadaşım dersin ki bu adamlar şu sebepten çıktı. Bunların arkasında şu siyasi güç vardı diye açıklama yapamıyor. Ya gecekondudan çıkmış iki tane kişi ülkenin sahibi oldu. Bunun değirmenin suyu nereden geldi? Bu değirmenin suyunun arkasında kimler vardı? Ya şimdi mesela ben Gazi Osman Paşa'da Süleyman Soylu'yu gördüm.
Efendim Engin Polat.
Vallahi yetişemedim. Yetişseydim fotoğraf çektirecektim. Belki ben de zengindim bugün. Seninle konuşmayacaktım. Ama yetiştirmeye fırsatım olmadı. Çünkü adamın korumaları var, gidemedik mesela. Şimdi ben bugün iki tane Afganlı çocuk Süleyman Soylu'yla fotoğraf çektirmiş. Anlayın ki bir hafta sonra onlar da ülkeyi yiyecekler. Sistem böyle kurulmuş, anladın mı? Ya bu ülkede şöyle bir şey var. Sen susarsan, ben susarsam, sen onun çocuğunun hakkını aramazsa, öbürü çocuğunun hakkını aramazsa kim arayacak abi bunu? Ya vallahi billahi bak namusuma şerefime bunu yayınlayın. Ya ben Recep Tayyip Erdoğan'dan şu kadar korkuyorsam ahlaksızım, şerefsizim. Ha Recep Tayyip Erdoğan sana yüreğinde varsa beni cezaevine atabilirsin. Vallahi korkmuyorum. Demirtaş'ta Demirtaş'ta birebir de yatmaya da razıyım.
Abi niye niye? <laughs> Yapmayın.
Bak Demirtaş Kürt, Kürt halkının İdolü, sembolü olduysa ya bu ülkede bir tane de Murat olsun. Niye ben olmuyorum ya? Benim öyle bir hakkım yok mu? Ben zaten e, cezaevinde yaşar gibi yaşıyorum. Avluya geliyorum.
Tutuklanmak mı istiyorsun abi?
Evet, avluda yaşıyorum. Baksana burası benim avlum. Evim şurada, avluya çıkıyorum. Ya günde iki kere havalandırmaya çıkmıyor musun cezaevinde? Bir sabah bir akşam. Ben de doğal olarak burada yaşayacağım. Orada yaşarım, ne olur. En azından Demirtaş orada, Figen Usta orada, Osman Kavala orada. Onlarla takılmak varken ya ben burada aynı adamları görmekten bıkmışım ya. Anladın mı?
Çok saçma.
Ya ama saçma değil. Ben yaşamdan bıkmışım.
Yani anlıyorum abi.
Ben yaşamak istemiyorum ya. Ben nefes alırken bile düşünüyorum ya. Acaba bu sabah nefes alayım mı diye. Çünkü ya ekonomik şartlara yenilmişiz ya. Ya adamın tuzu kuru.
Kimisi de bu durumların abartıldığını düşünüyor. Diyor ki işte yok açım diyenler yalan söylüyor. Yok para yok cebimde diyenler yalan söylüyor diyenler var.
Allah
Ve bu adamlar da asgari ücretle geçiniyorlar. Öyle nemalanan yandaşlardan değiller yani. Sen ben gibi sade vatandaş.
O vatandaşlar işte senin mikrofonunu gördüğü zaman korkaklık duygularını yenemedikleri için konuşuyorlar. Halbuki onların iç duygularına girdiğin zaman onlar benden daha çok Recep Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorlarsa, sövmüyorlarsa ben şerefsizim, ahlaksızım. Onlar tamamıyla işin boyutunu adli kontrollere bağladıkları için konuşamıyorlar. Onları bıraksam var ya neler haykıracaklar, vicdanları bilmem neleri. Onları söyleyenler şu an çocukları onların yarın öbür gün sınava bakacak. Ben buradan son olarak da bir şey söylemek istiyorum Türk halkına. Ya arkadaşım her gün onursuzca, ahlaksızca, şerefsizce yaşayacağınıza bir kere namuslu yaşayın. En azından çoluğunuz çocuğunuz için bir tane olumlu bir hareket yapın. En azından çoluğunuz çocuğunuz mezarına geldiği zaman Fatiha'yı adam gibi okusun. En azından benim bir annem vardı, bir babam vardı, bir dedem vardı. Benim haklarımı bu ülkede savundu. Benim haklarım için mücadele etti. Bunlardan Allah razı olsun diyeceği yerde biz maalesef iktidarın kapısına gidemediğimiz için saraya ve adı neydi? Meclisin kapısına dayanamadığımız için, Fransız halkından daha korkak olduğumuz için, gidemediğimiz için, hakkımızı arayamadığımız için sefilleşmeye, yok olmaya mahkumuz. Ben Recep Tayyip Erdoğan sana son sözüm de su olsun. Ya bu saray dediniz ki milletin sarayı, milletin sarayı. Abi bu milletin sarayına ben niye giremiyorum ya? Ben bu milletin sarayının ne önünden girmişim ne arkasından girmişim. Bu saray bin yüz odalıysa bin yüz odalı odayda sen Ramazan'da kimlere yemek veriyorsun? Seda Sayan teşkilata bak ya. Orhan Gencebay teşkilata bak. Bülent Ersoy, askerden kaçan Hakan Ural teşkilata bak. Teşkilatı kurmuşlar. Sarayda kimler yiyor? Bunlar yiyor. Tamam mı? O sarayda maalesef sokakta kalan insanlar, o sarayın içinde niye sokakta kalan insanlar, fakir fukaralar yemek yiyemiyor ya? Niye faydalanamıyor? Bu milletin sarayıysa, hani milletin bahçeleri de vardı, hep parayla oldu. Nasıl olacak bu iş? Niye giremiyoruz abi? Niye giremiyoruz?
Millet bahçeleri ücretsiz ya abi. Giriliyor.
İçine girdiğin zaman da herhalde çayı da keki de meki de bedava vermiyorlar, öyle tahmin ediyorum.
Ee, öyle bir şey nerede var abi Allah aşkına?
Aa işte hani milletin bahçesiydi ya, bu da milletin sarayıydı. Milletin sarayı yapılmadı mı? Ya ben Recep Tayyip Erdoğan şimdi saray yaptın eyvallah, yaptın bir şey demiyorum.
Sanki karşında gibi konuşuyorsun.
Ya yaptın eyvallah. Ya bu sarayın günlük masrafını zaten ben ödüyorum, ben giremiyorum oraya. Böyle bir, bunu niye sorgulamıyoruz ya? Adamın yaşadığı yerin parasını, günlük parasını ben ödüyorum. Ödediğimiz paralar da trilyonlara günlük.
Şöyle söyleyebilir miyim?
Kaç tane askeri ücretli?
Bilimsel. iki bin yirmi Sayıştay raporlarına göre Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin bir günlük masrafı on milyon T L. iki bin yirmi.
Tamam. Kaç tane işte düşün askeri ücretli veya emekli parası yapar değil mi? Ya arkadaşım sen benim paramla orada oturuyorsun, fıstık gibi hayat sürüyorsun. Ya ben o saraya niye gireyim? Ben kafamı oraya atayım. Ben saraydan niye faydalanamıyorum abi? Bana bunu birisi çıkacak anlatacak. Saray milletinse, milletin sarayıysa biz o sarayda niye Ramazan'da oturup böyle fakir fukara olarak, sokakta yatan insanlar olarak faydalanamıyoruz ya? Niye faydalanamıyoruz abi? Hep torunlar mı faydalanacak? Hep oğullar mı faydalanacak? Hep ülkeyi soyanlar mı faydalanacak bu saraydan? Hep yolunda olanlar mı faydalanacak o ülkeden. Doğru değil mi? Cevap vermiyorsun mesela. Doğru değil mi diyorum, vermiyorsun. Tarafsızsın. Ama yani bu böyle bir gerçek bir şey ya.
Peki abi, teşekkür ederim.